Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Spider Part 2 sezonda 2. Hayır, siz abone olup like atmadığınız için maalesef ki biz Rainbow Friends videoları atamıyoruz. Bir şart koymuştum. Siz abone ve like atacaktınız. Ben de sürekli Rainbow Friends videosu yapacaktım ama siz atmıyorsunuz. Hayır, like'a geçtim. Bari abone olun ya. Hayır, YouTuber'sanız abone olmak zor biliyorum ama yani YouTuber değilseniz lütfen abone olun. Tamam. Başlıyoruz. Oy vermeyi unutmuşum. Hızlıca başlayalım. Bu arada sesim iyi geliyor mu diye yorumlara yazmayı unutmayınız. Arkadaşlar ama sezon finalinde çok komik şeyler yaşanmıştı bu sahnede. Daha doğrusu iğrenç şeyler de yaşanmıştı. Arkadaşlar bu Bob amca Rainbow Friends'te de var. Yani biz aynı evrendeyiz, farklı oyundayız. Zaten her türlü aynı evrende oluyoruz. Evet, hızlıca şu YANKEE URAS kapine falan giriyoruz. Ne yapıyorsak yapalım hadi. Arkadaşlar hızlıca koş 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 Uras koş. Hadi koş Uras. Hadi koş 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 koş. Kırmızı anahtar. Oh mis. Bu arada arkadaşlar ben oyunu çözdüm. Şu an az vaktimiz kaldı örümceğin gelmesine. Çünkü örümcek 33. saniyede geliyor. Üst kata hemen çıkmam lazım. Ve sonra da hemen üst kattan inmem lazım. 35. saniyede geliyor. Çok hızlı bir şekilde yapmamız lazım. Oo, hangisini almalıyım? Yeşil anahtar mı bomba mı? Bence bu C4 bomba daha önemli. Birisi var mı? Kimse var mı? Örümceği mi gördüm ben? Evet, örümcekti o. Kesin. Örümceği gördüm. Örümceği gördüm, çok korkuyorum. Örümcek buradaymış. Kızı görmüşüm. Şu kızı örümcek zannettim. Çünkü kıyafetleri bir tuhaf. C4 bombayı yerleştirdim. Arkadaşlar şimdi hızlı bir şekilde anahtarı almalıyız. Yeşil anahtarı. Ve yeşil anahtarla da kulübenin şeyini açmamız gerekiyor. Bu arada benim sesim tuhaflaştı. Ha. Oh mis. Kimse almamış yeşil anahtarı. Merdiveni koydular mı? Koymuşlar.
Abi karga var ya. Neyse, kargayı bulmak kolay. Şu an yeşil anahtar daha önemli. Umarım sarı anahtar çıkmaz. Yani çıkar ama bana çıkmaz. Çünkü benim daha yapacağım çok şey var. Bunlar noptur. Abi ben nasıl ineceğim? Yani inmek için parkur mu yapmam? <gasps> Neyse, hızlıca koşalım. Kız sanırım oyundan çıktı. Bakayım. Sarı anahtar çıktı. Neyse. Alalım onu. Oha, pil var. Çocukta pil var. Birinci yeri tamamladık. Aa, arkadaşlar kurtulmamız için örümceğin gitmesi lazım sadece buradan. Çünkü örümcek birini yakalıyor, koş. Ama örümcek o kişiyi hızlıca yakalayabilir. İşte. Hızlıca burayı açalım. Mor anahtar. Şimdi hemen karganın yanına gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Oyunu hızlı bitirdik bugün. Kargayla açmışlar mıydı? Göremedim hiç. Bakayım. Arkadaşlar buradan gizli gizli bakıyoruz ya. Ay, kargayla da açmışlar. Mor anahtarla da mı açtınız? Ay. Ay örümcek. Örümcek. Arkadaşlar bu arada az önce sesim geldi mi? Çünkü bir ses şeyi yaşandı. Mikrofonumda yanlışlıkla da. Çocuk kaçıyor. Bu hiç iyi alamet değil. Ama örümcek yok. Bu iyi alamet. Ben buradan böyle geçerim. Gitti. Örümcek mi geliyor? Ah, <laughs> ben niye buraya gidiyorum? Ve hızlı bir şekilde kaçtık arkadaşlar. Bu arada 6. dakikada yapmışız. Yani 4 dakikada yapmışız. Ama iyi performans gösterdiler. Ben noob zannetmiştim. İyi performans yaptılar. Bizim gibi pro olmuşlar. Evet. Şimdi izleye basalım. Kimler kalmış? Bir kişi kalmış. Çıkmıyor. Evet. Kız burada. İnşallah örümcek onu yakalar. Kız ne bekliyorsun? Arkadaşlar şunlara gıcık oluyorum ya. Çocuğa bakacağım. Çocuğu yiyor. Örümceğin şeyi değişmiş. Kızım macera peşinde koşuyor. Kızım macera peşinde koşmana gerek yok. Biz tamamladık. Hemen kaç. Aa, bir kişi daha gelmiş. Çok güzel. Bunu yakaladı. Bir de bunu yakalaması gerekiyor. Başkası girdi.
Videoyu bunlar 5 dakika uzatacak. Hadi örümcek ye şunları ya. Sıkışacak çocuk. Buraya girip kurtulmak zor. Ben bile genelde burada yakalanıyorum. Heh, örümcek. Kaçma, kaçma. Ya da kaç ya. Aa, çocuk. Çocuk yapacak. Evet, yapmadı. Neden? Bunlar sanırım bizim YouTube'da video çektiğimizi biliyorlar ve bize inat şeyler yapıyorlar. Birini yedi. Sadece bu kız kalmış. Çocuğun ölü şeyleri var. Hadi örümcek şunu da ye başkası gelmeden. Ya da şu kız kaçsın. Tek isteğim budur. Kapı orada açık. Pan taşı gibi. Evet. Sonunda. Gerçekten. Oynaya basıyoruz. Sonunda kız kaçtı. Videoyu bir 2-3 dakika uzattı bunlar. Aa, o kaçmayan kız. Şu an sadece ben ve o var. Evet, bir kişi daha geldi. Arkadaşlar birkaç kişi daha gelse keşke ya. Bu oyun çok kişiyle oynanıyor. Ya da az kişiyle de oynanır ama çok daha eğlenceli. 4 kişi. İdeal. İdeal seviye. Zaten sonradan gelecekler. Bizim başımıza bela olacaklar. Bakalım kim olacak? Umarım ben olmam. Çünkü bunlarda spreylik şey var. Şu şapkalı kızla şu çocukta spreylik bana girecek. <sighs> Umarım bana sprey sıkmazlar. Şu an tek derdim o. Ağlarımızı yine verimli kullanacağız. Hayır, ben örümcek değil miyim? Direkt beni o yere ışınlasana. Ben niye buradayım? Bu arada oyunu şeydeyken bitirmek daha kolay. En son bunlar mor kapıyı açtıklarında bitirdikleri an yakalamak daha kolay oluyor. Ama o zamana kadar da yakalamak lazım. Şimdi ben buradayım ve kendi evime kaçıyorum. Kendi evimde beni yakalıyorlar. Tuhaf değil mi? Çünkü örümcekken başka bir şey yapabilirlerdi yani. Mesela ısırıldıktan sonra dönüşüm falan geçirirken yapıp gösterebilirlerdi. Ama herhalde çocuk oyunu olduğu için.
Evet. Ne yap? Chatten ne yazıyorlar? Ha, Rusça sanırım skip yazıyorlar. Birazcık Rusça biliyorum. Yani en azından Rusça marş biliyorum bir tane. Evet, geldi bizim şirin küçük kurabiye örümceğimiz. Arkadaşlar bu arada çok şirin ya. Yükseklikten atlıyoruz. Bu arada oyunda zıplama tuşu keşke olsa. Aa, zıplama tuşu var. Tırmanırken zıplama tuşu varmış. Ah, geldik. Buradan hiç uğraşmayacağım. Direkt beklemedikleri bir yerden çıkmak istiyorum. Kapıdan da girmeyeceğim. Bu sefer direkt ön bahçeye girelim şuradan. Sürpriz bir yerden çıkmak istiyorum. Ani bir yakalama. Kimse gelmemiş mi? Aha da kız. A koy diyenleriniz olabilir. Ama A koyunca inşallah oraya girersin. İnşallah. Ah, yakalıyordum. Kıskıvrak kaçtı. Kapıyı bir de suratıma kapatıyor. Örümcek olabiliriz ama örümcek haklarını destekliyoruz biz. Örümcek hakları. Örümcek haklarını ihlal ediyorsunuz siz. Çocuk orada duruyor oha. Beni görmez. Ben oradan yakalayacağım hocam. Atladı kahretsin. Bir kişiyi bile yakalayamadık ya. Abi noplar çok güzel kaçıyor. Heh. Hile mi açtınız lan siz? Oh be. Yakaladım ya bir tane, rahatladım. Bunlar artık üst katlarda falandır. Oha. Sen bana sprey mi fırlatıyordun bakayım? Dedim size. Bunlarda spreylik surat var dedim. Ya. Buradan çıkarsam ne yapacaksınız? Aa, birini yakalatacağım.
Bu ne? Üstten bir şey sarktı. Üste çıkacağım. Üste bekleyeceğim biraz. Ya da inin. Çocuk oyunu bilmiyor. Çocuk. Ya. Arkadaşlar şu örümcekte doğru düzgün yakalama şeyi yok mu ya? Yanlış yerden yakalayınca. Ön bahçeye gideceğim. Ne durumdalar bakalım bir. Bir bok yapamamışlar. Pardon. Uuu, sarı anahtar var. Ben buraya koyayım. Bir dakika. Arkadaşlar, bu benim akrabam. Gerçekten onu yakalamayalım. Ama üzgünüm. Üzgünüm akrabacığım. İsmini söyleyemem arkadaşlar. Kızabilir. Ama yakın bir akrabam. Üzgünüm. Bugün onu arayacağım. Kesinlikle özür dilemem gerek. Sarı anahtar. Arkadaşlar. Hızlıca. Arkadaşlar az önce akrabamı öldürdüm. <laughs> Ben bu çocuğu öldürmemiş miydim? Heh. Şu çocuğu bir doğru düzgün öldüreceğim. Bu çocuktan hıncım var. İntikam. Şu an intikam duygusuyla donatıldım. Çocuk yanlış yere girmiş bir tanesi. Ama geri gelir. Evin içine hiç bakmayacağım. Sadece buraya koymak istediklerini için yeni bir tane daha koyacağım. Kız gitti. Gelin. Geri gidiyorum. Gittiğimiz an geliyorlar arkamızdan. Orada birisi var.
Arkadaşlar çok fazla kişi olmaya başladılar. Yakaladım. Arkadaşlar çok fazla kişi olmaya başladı ama biz daha hiçbir şey yapamadık doğru düzgün. Kapıyı açtılar değil mi? Ama az önce akrabamı öldürmem gerçekten biraz canımı sıktı. Keşke onu da video yapsaymışız. Neyse. Gelsene ya. Şu kapıyı kapatacağım. Nereden çıkacağım bakayım. Oradan gir. Oo. Ben buradan gelirim. Az önce çocuğu yakalamışım ben. Kahretsin. Ben de çocuğu yakaladığımı düşün. Oradan çık. Hı. Yakaladım. Hı. Çocuğu da yakaladım. Oo, çok iyi. Şu an çok iyi ilerliyoruz. Şu kızı da yakalayacağım. Bunlar dedikoduydu. Her okulda bir tane oluyor bunlardan. Üçlüler. 2 dakika kaç saniyemiz kaldığını bilmiyorum. Ve o beni sersemletti. Ama onu yiyeceğim. Keşke beni şeydeyken sersemletseydi. Şimdi onu artık intikam duygusuyla yiyeceğim. Evet arkadaşlar. Şu çocuğu ya bir gel ya şuraya. Birisini gördüm. Gördüm ben değil mi? Orada birisi vardı. Evet birisi var. Umarım sadece o ve o kız kalmıştır. Yakalayacağım. Neyse onu da takmayacağım. Evet arkadaşlar. Altta birisi var. Dememe kalmadı. Ne? Nasıl?
Çıktı, onun üstüne atlayacağım. Ama çıkmıyor. O zaman kapıyı açmışlar. Hızlıca almam lazım. Tamam. Artık ya yine mi? Umarım. Hayır ya. Ağımı koyacağım. Oyun bitti. Kaybettik sanırım. Hala şok olduğunu yazıyor. Arkadaşlar kimse kazanmadı. Berabere bitti. Gerçekten güzel bir şeydi. Evet arkadaşlar, bugün de burada bölümümüz bitiyor. Berabere bu sefer. Ve bay bay.